Bazı söylemler var. Bahçeli'nin Erdoğan'dan rahatsız olduğuna dair, Cumhur İttifakı'ndan rahatsız olduğuna dair, özellikle Hüdapar birlikteliğinden sonra zaten Bahçeli'nin geçmiş yıllardaki Erdoğan hakkındaki düşüncelerini de biliyoruz, biliyorsunuz. Şimdi son günlerde Davutoğlu, şu anda da Millet İttifakı'nın temsilcilerinden biri biliyorsunuz, bir açıklama yaptı. Zamanında Erdoğan'ın büyük balık küçük balığı tutar şeklinde M H P'yi kastettiğini söyledi. Sonuçta Davutoğlu o dönemlerde başbakandı. Ve herhalde o söylüyorsa bunda bir iddia ya da kulis bilgisi diye değil de gerçeklik payı olduğunda doğrulamak gerekiyor. O yüzden şöyle soracağım Davutoğlu'nun sözünden yola çıkarak. Şimdi AK Parti M H P birlikteliğini ne kadar sağlam görüyorsunuz? Eğer on beş Mayıs sabahında AK Parti Cumhur İttifakı kaybederse Bahçeli mesela yolları hemen ayırır mı? Ve bu sözden yola çıkarak Bahçeli aslında Erdoğan'ın aklında Erdoğan için küçük balık mı?
Bakın, e, Sayın Bahçeli zaten ittifakta ortak bir liste yapmayarak bir şekilde yolunu ayırmış oldu. Yani seçimlere Milliyetçi Hareket Partisi ablemiyle girerek ben siyasi anlamda seninle birlikte değilim dedi.
Evet.
Tıpkı iki bin on sekizde olduğu gibi seni Cumhurbaşkanı'nı da destekliyorum ama milletvekilliğinde ben milletvekilleri olarak seçime kendi amblemimle giriyorum dedi. Bunun karşılığında Recep Tayyip Erdoğan da Bahçeli ile yolunu ayırdığını Osmaniye'ye Derya Yanık bir bakanı göndererek Sayın Bahçeli'nin karşısına, o da ben de mücadelede varım diyerek aslında bir ayrışmanın işaretidir. Hüdapar'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin etmeyeceğini açıklaması eminim bütün M H P'lileri beni rahatsız ettiği gibi bütün M H P'li arkadaşlarımı da rahatsız ediyor. Hüdapar Genel Başkanı'nın Türk bayrağı isminden rahatsız olduğunu dinleyen her Türk milliyetçisi, her M H P'li bu Hüdapar'la yan yana gözükmek istemez. İsminin yan yana anılmasından rahatsız olur. Dolayısıyla bu ayrışma zaten fikri anlamda başlamış durumda. Eskiden birlikte beraber programlar yapılırdı. Şimdi mesela kastım şu, iki bin on sekizde biz programlarımızı A K P ile birlikte yapardık.
Evet.
Ben o gün M H P milletvekili adayı olarak, yine Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayıydı. A K P ile birlikte programlar yapardık. Şimdi öyle bir şey yok sahada. Gerçi sahada A K P yok da, gördüğümüzde yok da.
Hmm.
E, dolayısıyla e, bir arada
A K P sahada bile yok diyorsunuz. Yani o kadar büyük bir eksiklik var.
tabii tabii, tabii bir ara aynen böyle İstanbul'dayım ben on dört gündür.
Evet.
İstanbul'da gece ikilere kadar çalışıyorum. E, A K P ve birçok partiyi görmüyorum meydanda. O sebeple A K P ile M H P zaten seçim çalışmalarında en azından Cumhurbaşkanlığı için bile bir arada değiller. E, Sayın Bahçeli ayrı mitinglere başladı değil mi? Daha önce Tayyip Erdoğan'la yan yana giderken değil mi?
Evet.
Şimdi e, Kastamonu'da değil mi?
Doğru.
E, birçok yerde artık ayrı mitingler başladı. Dolayısıyla Sayın Bahçeli e, Erdoğan için küçük balık mı? Valla e, Onu bilemem ama Sayın Bahçeli Erdoğan'a on dört Mayıs'ta e, çok e, kötü bir gün yaşatacak gibime geliyor. Yani Erdoğan öyle büyük bir hezimete uğrayacak ki on dört Mayıs akşamı suçu kimde bulur bilemem ama e, öyle küçük balık görmenin bedelini çok ağır öder diye düşünüyorum.
Hmm. Evet, yollar ayrılabilir gibi sanki düşüncenizi e, duyduk. Yani tabii ki Bahçeli'yi de tanıyan, bilen biri olarak, onun da nasıl düşünebileceğini tahmin eden biri olarak bunu söylüyorsunuz.
Hayır, yani ben Türk milliyetçi olarak zaten Hüdapar'ın olduğu bir partiyle ben M H P'de olsam bile bir arada olmak istemezdim.
Evet.
Adımın o ittifakta anılmasını istemezdim. Ha şimdi efendim sen burada H D P var, onunla berabersin.
Evet.
Ya boş verin bu işleri. Burada H D P falan yok. Ben iki buçuk yıldır bu ittifaktayım. H D P ile görüşme yok. H D P ile konuştuğumuz yok. Yani şimdi Meral Akşener mi H D P'li oldu? Temel Karamollaoğlu mu H D P'li oldu? Demokrat Parti mi? Cemal Enginyurt mu H D P'li, P K K'lı oldu? Ya bunlar yani hoş şeyler değil. Hayatımızın on dört yaşında küçük yaşta bu vatan bölünmesin, bayrak, ezan susmasın diye mücadele vermişiz. Şimdi siyaseten ayrı düştük diye bunlar P K K'lı, bunlar P K K'ya çalışıyor. P K K'ya kimin çalıştığı belli Gizem. P K K ile kimin çalıştığı da belli. Diyarbakır'da Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çağıranlar kendine baksın. Ha burada çadır mahkemesi kurup da P K K'lıları serbest bırakanlar kendine baksın. Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim'i ağırlayanlar kendine baksın. Oslo'da P K K ile on maddelik anlaşma imzalayanlar kendine baksın. Abdullah Öcalan'ı Binali Yıldırım'a oy ver diyerek mektup yazdıranlar kendine baksın. İmralı'dan Kandil'e, Kandil'den İmralı'ya aşk mektubu gönderenler kendilerine baksınlar. Şimdi P K K, H D P, Tayyip Erdoğan'ı desteklerse çözüm süreci, akil adamlar süreci diyeceksiniz. Seni başkan yaptırmam dediğinde de T U K K ilan edip P K K ile beraber deyip milleti suçlayacaksınız. Tekrar söylüyorum. Geçin o işleri kardeşim. Et dört yüz lira, tereyağı iki yüz otuz lira, peynir iki yüz lira, zeytin seksen lira, tüp gaz üç yüz seksen lira. Elektrik, doğalgaz faturası ödenemez hale gelmiş. Ev kiraları on bin lira. Millet perişan. Siz buna ne söylüyorsunuz onu anlatın. Anlatamadıkları süreç içerisinde de böyle hakaret diliyle, ihanet suçlamalarıyla. Bırak ihanet suçlamalarını. Şimdi moda oldu. Sakalı bırakan iki tane meczup çıkıyor hemen. C H P'ye oy veren cehenneme gider diyor.
Hı. Evet.
La hayırdır la? Bu nasıl bir anlayış la? Kafayı mı yediniz oğlum? Neyle kafa yapıyorsunuz da? Cehenneme gitmenin yolu da cennete gitmenin yolunu da Allah Kur'an-ı Kerim'de belirlemiş.
Şu partiye oy verirsen cehenneme gidersin. Bu partiye oy verirsen cennete gidersin. Olur mu ya? Bu nasıl Müslümanlık? Bu nasıl din anlayışı ya? Bunlar milleti dinden de soğutmaya başladılar ya. Yazıklar olsun. Tamamen zıvanadan çıktılar. Recep Tayyip Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu gelirse diyor Diyaneti kapatacağım. Ya Tayyip Bey yakışıyor mu sana ya? Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin genel başkanı. C H P'nin kurucu genel başkanının adı Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beşte Diyaneti açan adam ya. İmam Hatipleri ilk kuran adamlar ya bunlar. Dolayısıyla bu nasıl bir anlayış ya? Sırf karalamak için, sırf iftira atarak küçük düşürmek için böyle şeyler olur mu? Başörtü meselesi. Bacımın başörtüsüne bunlar karşıydı. Mecliste Merve Kavakçı başörtülü olarak meclise almadı bu C H P diyordu. O gün almayan partinin adı Demokratik Sol Parti. E bugün D S P'ye üç millet, üç milletvekili verdi, yanına aldı. E ne oldu şimdi?
Evet.
Merve Kavakçı'yı meclise sokmayan parti üç vekil verip yanağına aldı. E Allah'tan reva mı şimdi ya? Habire karşıdakini suçlamak, iftira atmak, karalamak yerine memleketin durumuna bakalım ya. Memleket perişan ya.